Devam ki. Doge'u kestin. Onu dodge'la. Aynen öyle kardeş. Karşı jungle hangi hero'ydu? Ne? Ivern miydi bu? <laughs> Ivern mi ya bu karakterin adı? Chat, ben bu adamı tek hamleyle keserim bu arada Vel'Koz'u, haberin olsun. Onu ya yazan bir kenara. Ay! Tek potunu aldık lavun. Biraz da farm alırsak eğer. Yok yok, A P oynamam ben Ezreal'ı. Ezreal'ın kendi bir klaslığı vardır. Unutma bunu. O ne lan, adama da çarpmadı, minyona da çarpmadı. Şimdi ya seni kim kurtaracak elimden? En de yok. Seni. Şimdi bu atak speedle buraya pushlamam lazım chat. Mena kalmadı zaten mena. Bu kudretle buraya pushlamamız lazım, yoksa babalara gelen Z. Adam pushladı, nasıl oluyor hiç ben anlamadım yani. Zang zing zang zong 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 zang zong. Sabahleyin ev sahibi arıyor, diyor kardeş. Bizim diyor bir sevdiğimiz komşu var. Sevdiğimiz bir komşu var. <laughs> Diyor internette çalışmıyor diyor, bir gelip bakar mısın? Seni eve getireyim de dedim. Baba diyor. Ben de uyku sersem olur olur abi demişim. Sonra kafamı dank etti. Dedim baba hayırdır ya. Dedim o modem evden olması lazım. Dedi seni diyor eve götüreyim diyor. Derken money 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 dedim baba diyor coronavirus you know you know coronavirus I am dedim sıkışanız yani. Sıkıntılı durumlar. Ulan mana bitti. Şuraya pushlayıp base'e gideniz beyler. Aa ölür mü? Chat sniper kestin oğlum. Ulan iki sene bir vurduk vay ya. Bir tane bari kill geleydi. Kapat kapat kapat. Kapat. Selamun aleyküm kardeş. Vur lan. Tamam flash aldık. Lan minyon kaçtı ya. Unbelievable. Hop. Çocuk kestin. Pushlu Allah'ın cezası. İki skill'e değil mi pushlanır ya? İki zara yüzlük olduk ya yine patron. Ha? Smart zing zang zong zong zang zong zong zort yazmış. Yeter be. Ha? Şşş. Şşş ha? Pushla pushla. Sağ sol yapma. Pushla push push. Lan! Sana minyon talep ediyorum lan. O kim lan? Onu babaya salan Zi. Sana minyonlarımı <laughs> kesmeni emrediyorum. Lan düşünsene beyler. Dünyanın, dünya değil de böyle çok iyi bir mid lane'sin. Turnuvaya katılacağım. Maç başına bin avro alıyorsun ama. O kim lan?
Ta. Fena kaptırdı kendimizi. Devam. Yapma oğlum Zekoş ya. O Q'yu dojlaman. Ultim duruyor, ultim duruyor. Belki Vel'Koz'u yok. Birisi ayaklı beyiz ya. Eskiden bizim takım sahibi öyle yapardı ha. Last hit koyardı Nexus'a. Kaç dolardı lan? Nexus'a last hit atan yüz dolar alıyordu. Öyle bir şey olması lazım. Güzel taktik ha. Değil mi? Punky, Punky sana iyi farmlıyordu. Sonra kanka havadan para geldi deyip <laughs> parayı bir günde bitiriyordu. Salağa diyorum ki oğlum o da senin para. Havadan geldi deyip harcıyordu. Oğlum diyorum o da senin para. Manyak mısın? Çocuk dengesizdi ya biraz. Hop! Lan bu oyuncu tutsun işte ya. Ah geliyor köstebek geliyor. Ya. Zaten ipini koparan mide geliyor var gibi, ben anlamadım. Biraz pink atalım, adamlar suçluluk hissetsin. Botumuzu alalım. Bundan mı alıyorduk lan botu? Trollemiyorum oğlum. Nereden çıkarıyorsun ya trollediğimi? Kim diyor ya trolledin diye? Şuna baksana, düz yolda yürürken can azalıyor. Devam. Oruç yok mu lan dinsiz? Ne alaka beyni sala? Anlatır mısın nereden çıkardın onu? Açıkla. Yavaş tara lan. Saçlarım rüzgarda biraz yalkalandı. Ultide yok mu ya Kilmir? Aha. Aha. Tak kafadan headshot. Nereye gittin ki? Nereye gidebilirsin ki yani? Maksimum nereye gidebilirsin? Bir saniye için. Ver F F'i. Ver F F'i geç. Saçlarım dalgalanıyor bu Vel'Koz'un ultisinde. Hop. Ne oldu, beni mi keseceksin kardeş? Arkadan kapatıyorlar. Tak! Kodumun kertenkelesi seni. O ne lan? Zong, zang, zong, zong, zang, zong, zong. Flash atabilir. Zang, zong, zong, zang, zong, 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 zang. Kardeşim. Aa! Ablu, blu, blu. Oh! Bu ne yapıyor ya? Ama takımda sokuyor benim Ezreal'ımın oyun kaybetmemesi lazım. Ne yapıyorsunuz? O bir on iki attı. Bizde de biri ilgilenecek mi? Kati sen de Ufuk abininkini alalım bir yerden. <laughs> Yok yok Kati Kati sefer dedi bak. Tufuk çikolat lazım mı diyor bak. Çikolat mı? Ama burası seks kanalı değil yani. Baştan söyleyelim. Sonra üzülenler olmasın yani. Bir umut atıyor adam. on lira ne mutlu son mu var abi? Bir umut. Seks kanalı mı kardeşim? <laughs> Allah, türlü fantazilerinizi şeyinize yapın. Kendi mahremiyetinize yapın. Bu ne ya?
mı ya burası? Devam. Buranın kendine göre bir adabı var ya. Baksana oyun darlamasyon yani. Babalara geldik. Şurada iki milyona keseceğiz. İki ayrıldı ya. Trinity bitse şu iki item bittiğinde beyler oyunu taşıdığım andır. Unutma. Geldim desteğe, geldim. Geldim. Lan. Abulu bulu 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 bulu. Abulu bulu. Lan canlara bak lan. Hayır. Zek savaş oğlum ön saflarda. Savaş oğlum. Adaletin dalgasını geçir kafalarına. Oğlum adamlara, oğlum Nami adamlar öyle bir fırlıyordu ki Babali'yi. Anlatamam yani. Herifler base'e gitme ihtiyacı duymuyor ya. Anlatabildim mi ben sana kurban? Oo, Docu kestim. Zang zing zang zong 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 zang zong. Baba gider. Baba alacağını aldı buradan. Yok mu oğlum red met bir şey? Helal takım. Boyun win bu arada. Yani bizimkiler biraz adam akıllı fight yaparsa. Baronu çaldım. Son beş, üç, iki, bir, sıfır. Seni ulti at lan. Ulti at lan. Koşun lan, adamlara yardım ettik. Aha. Aha. Senaryosu barona vurmuyor mu? Ne? Yatma lan biz olsun. Şu abi M F'in item'lara baksanıza, ben bunu nasıl kazanayım ki? M F'in item'lara bakan Z sonra nasıl kazanan Z? Aha oyun bitiyor. Acil oğlum bekleyin lan. Galo dayan. Olay City'nin çocuğu. Dar. Vurun lan. Lan. Dar dar zang zing zang zong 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 zang. Baba taşıyor yine. Keno taşımacılık online. Bak hop bir anda kulağa gelmedi. Yakalayacağım şimdi onu chat. Zang zing zong zong. A o da gelmedi. Baba buraya pushlar. Hatta üstüne beş kişiyi kayıtlar. Devam. Buraya aldık. Aç. Bunu da kestik, bunu da kestik, bunu da kestik, bunu da kestik. Geliyorlar mı? Yo. Höst ulan. Destur. Oğlum o ileriyi de kesersiniz ama ya. Base atayım mı chat? Baron ki, base ki, yine base'e geç kalmayalım amına koyayım. Fight! Ulan o adamı nasıl dolaşıyor orada ya? Aa!
Buradayım buradayım. Öküz tek gözünü s- Aa! Babali! Lan o nereden geldi ya? Garo ne yapıyorsun oğlum? Ulan Zek. Garo tar yapıyor minyonlara, böyle olmaz ama ya. Lucian da ezik ya. İleriye sıkıntı Babali. İleriye bir çare çözüm bulmak lazım. Şurayı bir trinket bırakalım bakalım. Damage'i kesiyorsun. Atlama atlama atlama. Atla lan atla lan. Atla lan, ileriye yok amına koyayım. Telepo orada teleport olan yok go. Babalara gelen go. Burada ward var mı acaba? Bakın Zek'in çok ileriye zıplamaması lazım. Sadece üstümüze gelenleri kesmek lazım. Vurun lan. Ya yok mu abi support bu takımda ya? Ya of! Bu ileriye ne ya böyle? Ne ölüyor ne şey oluyor. Ulan ben ulti attım oraya, M F ulti attı. Adamların gram şeyi oynamıyor ya. Ağır support ve top lane farkından bir oyun daha kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ağır support ve top farkından. İlk defa support farkını bu kadar hissettim. Helal olsun Nami'ye. Is alright. Ne? Bu şu salağı bir oyun kazanıyor ya. Haydi.